Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde mini crush stentlemeyi Cevat Hoca ile birlikte tartışacağız. Vakamız elli altı yaşında erkek hasta, full medikal tedaviye rağmen dirençli anjinalar olan stabil anjina pectorisli bir hasta. A P kranyal görüntüyü görmekteyiz. Lezyonlar şekildeki gibi. Şimdi burada hocamıza yöneltmek istediğimiz soru, böyle bir hastada lezyonu nasıl sınıflandırırız? Stratejimiz nedir? Bu aşamada nasıl bir yol izleyebiliriz?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu ön kabulle bunu değerlendiriyoruz. Burada iskemi kanıtlanmış ve bu damarları biz e, açacağız diye bu ön kabulle bakıyoruz anjiyomuza. Burada gördüğümüz gibi hem proksimal ana, ana bölgenin darlığı var, hem distalde var, hem de yan dalın ağzında var. Bunu Medina'ya göre sınıflandırırsak bir bir e, bir e, bifurkasyon lezyonu. Ondan sonra bakacağımız şey lezyonun açısı. Yani yan dalla distal ana dalın açısı. Burada da gördüğümüz gibi bu açı yetmiş dereceden küçük, yani dar açılı bir e, bifurkasyon lezyonumuz var. Hem bir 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 hem de bifurkasyon dar açısı. Böyle olunca biz hangi yöntemi seçebiliriz? Böyle olunca iki temel yöntemi seçiyoruz. Bir tanesi culotte, diğeri de crush olabilir. Bu ikisi arasındaki seçim şöyle olabilir. Eğer ana damarla yan dal damar arasında bir çap farkı yoksa, çaplar birbirine eşitse o zaman külot'u da tercih edebiliriz, crush'ı da tercih edebiliriz. Ama yan dal çok daha ufak, ana daldan daha ufaksa, yani arasındaki yarım milimetreden daha fazla bir fark varsa bu sefer hani crush'ı seçmek daha doğru bir yöntem olur.
Hocam farklı bir stentleme tekniği kullanabilir miyiz? Örneğin T stenting, tap stenting ya da kissing stenting gibi.
Şöyle hani kullanabileceğimiz şu yöntem olabilir. Mesela burada bifurkasyon biraz, yani ana dalla daha darlık kısa bir şey. Mesela kissing stent de yapabiliriz buraya aslında bakarsanız. O da olabilir, biraz daha çapı iyi ana damarın. Ama biraz karinayı şey, beş milimetreden fazla taşırmamak istiyoruz. Yani çok fazla şey olmasın diye. Burada da kısa yapılabilir. Teknik olarak kissing stent de yapılabilir ama T-stent buraya çok uygun değil. Çünkü dar açı, yani şeyde kalacak kısım uzayacaktır. Ee, yan dala koyacağımız stentin e, ana dal içinde kısmı uzayacaktır ve hani bir yukarı karinayı arttırmış olacaksınız. Onun için T-stent burada çok uygun değil.
Vakamızda ana dal ve yan dal tellendikten sonra yan dal ağzı predilat edilmektedir. Hocam rutin olarak bütün vakalarda predilatasyon yapmalı mıyız? Eğer yaparsak predilatasyon yapmış olmak stratejimizde herhangi bir değişikliğe yol açar mı?
Şöyle, eğer doğrudan stent geçebiliyorsak e, temel olarak predilasyon yapmak şartı yok. Eğer tel değişikliği yapmayacaksak bir yöntemde o zaman rahatlıkla predilatasyon yapabiliriz. Eğer crush kullanacaksak predilatasyonda hiçbir sıkıntı yok. Her iki dala da predilatasyon yapabiliriz. Kissing balonla da açabiliriz. Ama culotte yapacaksak tel değişikliği gerekeceği için önce koyacağımız, stenti koyacağımız yere predilatasyon yapıp ana dala yapmamak daha doğru olur.
Bu aşamada ana dala ve yan dala stentlerimizi ilerletiyoruz ve yan dal stentini birkaç milimetre ana dala doğru protrude ederek işlemimize devam ediyoruz. Hocam, bu aşamada sormak istediğimiz şu: ana dal ve yan dal stentlerini aynı anda mı ilerletmeliyiz yoksa aşamalı olarak ilerletebilir miyiz? Yani buradaki husus, ana dala stenti yan dal işlemi yaparken önceden park etmeli miyiz yoksa yan dal stentini yerleştirdikten sonra da ana dal stentini ilerletebilir miyiz?
Tabii culotta yöntem belli. Ayrı ayrı koyuyorsunuz. Yani mini crush yapacaksak iki stenti aynı anda ilerletiyoruz. Ezeceğimiz stenti mutlaka ez, on, ezeceğimiz stentten daha alt tarafa koyuyoruz. Yani taşmayacak şekilde koyuyoruz. Mini crush'ta yan dala koyduğumuz stenti bir iki metre yukarıya çekip öyle e, açıyoruz. Daha önce de ana dal stentini yerleştirmiş, yani yerleştirmiş oluyoruz ama açmamış oluyoruz. Oraya park ediyoruz. Mutlaka yan dal stenti e, ana dal stentinin içinde kalacak şekilde yerleştirmemiz uygun.
Hocam, park etmezsek ne gibi bir sorunla karşılaşabiliriz?
Park etmezsek şöyle, yani en azından stent park etmeyeceksek bir balon park etmemiz gerekir. Eğer onu da park etmezsek yeniden geçmek, yani stentin strutlarının dışından geçerek stenti ezmek çok kolay olmaz. Yanılabilirsiniz. Oradan külota dönmek zorunda kalabilirsiniz eğer geçemezseniz. Tabii bu istenmeyen bir şey. Mutlaka ya balon ya da stent park etmek durumundayız.
Bu aşamada ana dal stenti park edilmişken yan dal stentini açıyoruz. Sonrasında ana dal stentini açarak yan dal ağzını crush ediyoruz. Burada şematik olarak da görülmekte. Yan dal stentinin ağzı crush olmuş durumda. Stentimiz şiştiğinde yan dal ağzı protrüde olan kısım crush oldu. Burada ise anjiyografik olarak daha opak bir şekilde e, crush olan kesimi görmekteyiz. Bu aşamadan sonra rewiring yapıyoruz. Ana daldan yan dala telleme işlemi gerçekleşiyor, rewiring ve ana dala yeni telimizi ilerletiyoruz. Bu aşamada şunu sormak istiyorum hocam. Rewiring işlemi sırasında ne gibi sıkıntılarla karşılaşabiliriz? Rewiring'de zorlanırsak neler yapabiliriz? Rewiring işleminin püf noktaları nelerdir?
Şimdi öncelikle e, tabii geçmeye çalışılabilir. Yani bir şey yapmadan da geçilmeye çalışılabilir. Muhtemelen geçmekte zorlukla da karşılaşılabilir. Bu durumda tabii pot gibi değil ama e, bifurkasyonun üstüne kalan kısmı yan dalı da içine alacak şekilde stent stratlarını genişletmek için daha yüksek bir balonla şişirip stent stratlarını birbirinden ayırıp telin geçmesine izin verecek şekilde açmamız gerekir. Tam bunun adı pot olmasa bile bir postdilatasyon yapıp o stratları açmak gerekir. Böylece daha rahat geçebiliriz. Geçerken de daha alt stratlardan geçmek daha doğru olabilir ama eğer imkan varsa daha geniş hücreli bir aralıktan geçmek en doğrusudur.
Hocam biraz önce de bahsettiniz ancak rewiring işlemini nereden yapacağımızla ilgili çelişkili bilgiler bulunmakta. Karinaya yakın alt bölgeden mi geçelim yoksa üstten mi geçelim, en geniş strattan mı geçelim diye. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Benim kanaatim, yani daha önce yaptığımız e, özellikle e, yan dala geçerken yaptığımız rewiringlerde yan, dam, e, yan dalın lateral duvarının stent stratıyla örtülmesi için alttan yapıyorduk. Alt strattan yapıyorduk. Böylece onu yan duvarın lateral duvarına biz e, yerleştirebiliyorduk stenti ama mini crush'ta zaten lateral duvarda strat var şu anda. Biz lateral duvara bir stent yerleştirdik. Benim kanaatim her şeyde, her sistemde en geniş hücreden geçmek. En geniş hücreden geçerseniz stentin yapısını bozmuyor oluyorsunuz ve böylece daha optimal bir stent açılımı sağlıyorsunuz. Benim kanaatim alttan üstten gibi değil de en geniş hücre aralığından yan dala geçmek en doğru karar.
Bu aşamada rewiring sonrasında yan dal ostiumunu açmak için balon ilerletiyoruz ve balonumuzla birlikte yan dal ostiumunu predilat ediyoruz. Bu aşamada hocamıza sormak istediğimiz soru şu: yan dala geçiş sırasında balonumuz zorlanırsa ne gibi çözüm önerileriniz bulunmaktadır?
Şimdi e, rewiring yaptık. Telimiz geçti, balon geçmekte zorlanıyoruz. Tabii farklı zorluklar olabilir. Çok e, strat kalabalıklığı olduğu için, en az üç strat tabakası olduğu için geçmek gerçekten zor olabilir. Doğru yerden de geçseniz zor olabilir. En geniş hücreden geçerseniz geçmek kolay ama zor olabilir. Bunun için çok şaftı düşük balonlar seçebilirsiniz baş, başlangıçta yavaş yavaş predilate edebilirsiniz. O da geçmezse zaten L A D'nin ya da bu vakada olduğu gibi L A D'nin distalinde stent var. Distale bir balon yollayıp anchoring yapıp itme kuvvetini artırarak o ince balonumuzda geçmek mümkün olabilir. Diyelim ki ana damardaki stent distaldeki stent stratlara uygun değil ve anchoring, balon anchoring yapamayacaksınız. Bu durumda da itme kuvvetini artırmak için e, monorail balon yerine overdrive balon kullanırsınız. Böylece itme kuvvetini arttırmış olabilirsiniz. Bu da bir yöntem geçmek için.
Bu aşamada kissing balon yapıyoruz. Hocam kissing balon aşamasında nelere dikkat etmemiz gerekir?
Şimdi klasik kissing balonda hem yan dala hem ana dala distal çaplarına uygun balonlar koyup tek tek yüksek basınca çıktıktan sonra ortak şişirmede optimal basınçla şişiriyoruz ve ana dala da, ana dalın ana dala da ikisi de şişmiş oluyor ve oradaki proksimal bölümü eliptik yapıyor.
Bunları şişirdikten sonra mutlaka o eliptik e, yapıyı düzeltmek lazım. Onun için mutlaka yukarıya e, yan dalın ağzından başlayarak e, damar çapına uygun bir balonla proksimal optimizasyon tekniğini kullanarak oradaki stent strutlarını duvara yapıştırıp optimize etmemiz gerekir. Bu tekniğin adı zaten P O T. Mutlaka bunu da yapmamız gerekir.
Hocam biz vakamızda her iki balonu da proksimalde yukarıya kadar çıktık. Sizin öneriniz nedir? Her iki balonu da eş olarak yukarıya kadar çekmeli miyiz? Yoksa e, hizalarken ve final kissing yaparken başka bir öneriniz var mıdır?
Klasik olarak iki balonu da yukarıya çıkıyoruz ama benim şahsen yaptığım bir e, sistem var, onu söyleyeyim. Yan dal balonunu çok az karinaya kaydırıyorum. Ana daldakini yukarıya kadar kaydırıyorum. Böylece yukarıdaki stentin strutlarını eliptik yapmadan da e, her iki tarafta bifurkasyonu optimal şekilde şişir, şişiriyorum. Bu da bir yöntem.
Bu aşamada vakamızda proksimal optimizasyon tekniğini uyguluyoruz. Hocam e, pot yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Buradaki önemli hususlar nelerdir?
Kissing balondan sonra e, anjiyografi iyi incelenirse strutların birbirinin üzerine kırıldığı ve daha e, opak, radyo opak olan bir bölge göreceksinizdir. Mutlaka hepsini görürsünüz. Eğer potu buraya kaydırırsanız buradaki karina, metal karinayı yan damara, yan damara doğru, yan dala doğru uzatmış olursunuz ki bu orayı yani obstrükte edecek bir yöntemdir. Mutlaka pot yaparken buna dikkat etmeliyiz. Potu metal karinanın üzerinden yapmalıyız. Ve ayrıca da tabii proksimal bölgenin strutlarının da çok geçmemesi lazım proksimal diseksiyon açısından.
Final görüntümüz şekildeki gibi. Yorumlar için hocamıza teşekkür ediyoruz.